Merhaba arkadaşlar, bugün efsane bir video daha çekeceğiz. J K P Z yüze ulaşmak üzereyim. Yani dört üç seviye falan var arkadaşlar. Şu an Marshon'dayız. Bir sürü tankım var. T O G iki diye, T O G iki diye bir tankım da var arkadaşlar. Şimdi bunun mermisi var mı acaba? Yokmuş. Uygulayalım. Tamam. Şimdi savaşalım. Savaşa gidiyoruz arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar savaşımıza girdik. T O G iki, iki biraz fazla uzun bir tank, görüyorsunuz. Onun yanları biraz zayıf ama böyle döndüklerinde bazı yerler oraları kırmızı oluyor ve vurduğunuzda sekiyor arkadaşlar. Şuraya boşluğa ateş edeyim dedim. yüz kırk dört mermim vardı. Birini attım, yüz kırk üç mermim kaldı arkadaşlar. Şimdi V K otuz altı bir H geliyor, gidiyor önümde. Az, ama o çok ya-, yavaş. Ben de ondan daha yavaş bir tankım. Şimdi çok komik gideceğim. Ya da vazgeçtim. Hadi artık git. Çok yavaş gidiyor bu arkadaşlar. Görüyorsunuz ama dokuzuncu seviye Turkish, Turkish bundan daha kötü, daha yavaş gidiyor arkadaşlar. Yani neredeyse o gidene kadar savaş bitmiş oluyor. Birkaç dakika kalıyor. Ama çekilmez, çekilemiyor da Turkish'in kafası dönmeye bir tank. V V iki yüz on beş B yüz seksen üç D kaç vuruyor söyleyeyim mi size? dokuz yüz elli bir vuruyor. J K P Z yüz E yüz ise sekiz yüz vuruyor. Yani o daha fazla vuruyor. Şimdi arkadaşlar vuruyoruz. Geri çekiliyoruz. Kaç canı kaldı onun? yirmi. Patlattım onu arkadaşlar. Şimdi kırk T P Habina'nın yanına gidiyoruz. Su yüz Dictor Max'ı öldürmüş.
Bana bir kere sıktılar arkadaşlar, söyleyeyim. Şimdi onun yanına gidiyorum. Onu vuracağım. O mu geliyor yoksa? Arkadaşlar o geliyor. Ama onu ateş edeceğim. Bana zırh atış çekti. Bir daha vuracağım. Evet arkadaşlar. Şimdi bugünkü videomuz bu kadar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.